Olay saat yirmi iki sıralarında Karatay ilçesi Hacı Veyiszade Mahallesi Farabi Sokak'ta yaşandı. İddialara göre on beş yaşındaki A Ö ile on dokuz yaşındaki Ahmet C arasında henüz bilinmeyen nedenle tartışma çıktı. Kavgaya dönüşen olayda A Ö karın bölgesinden bıçaklanarak yaralandı. Şüpheli Ahmet C ise olay yerinden kaçtı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı A Ö olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Bu olaydan yaklaşık iki saat sonra yaralı A Ö'nün yakınları olay yerinden kaçan şüpheli Ahmet C'nin dedesi Enver C ile Mehmet C'yi silahla yaraladı. Yaralılar Konya Numune Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.